Merhaba arkadaşlar, Transporter TV'den hepinize mutlu günler. Bugünkü videoda kontak termiği arızası başınıza geldiğinde bu sorunu nasıl çözebilirsiniz, nasıl yola devam edebilirsiniz bundan bahsedeceğim. İsterseniz hemen videoya başlayalım. Bu arızalar kademe kademe oluyor. Bazen şu kalorifer çalışmayabilir ya da siz kontağı açarsınız, birinci kademe çalışır, gösterge ışıkları gelir. Ama marşa bastığınız zaman gösterge ışıkları tamamen kaybolur. Eğer böyle bir şey başınıza gelirse şunu yapın. Şu kontağı çevirirken arkadaşlar hafif böyle kastırarak çevirin. Oynatarak hafiften böyle ileri sağa sola bastırarak çevirin. O şekilde araç çalışacaktır. Ama araç yine çalışmazsa ne yapacağız? Şimdi onu size göstereceğim. Direksiyon kolon kapağını sökmek için şöyle uzunca bir tornavidaya ihtiyacımız var. Uzunca bir tornavida diyorum. Bunu size nasıl gösterebilirim? Hemen hemen uzunluğu bakın arkadaşlar. Şu kadar sap uzunluğu var. Bu birinci vidayı söktüm. Yıldız uclu. Şurada bir tane var. Şöyle göstereyim. Bir tane ortada var. Bir tane de şu kenarda var. Vidaları söktüm arkadaşlar. Şimdi bunu buradan ayırıyorum. Aldım. Şöyle koyalım. Bazı arkadaşlar bana şunu söylüyor. Diyor ki bunlar birbirine otururken biraz açıklık kalıyor. Onun nedeni de şu aslında. Bakın göstereyim size. Şu sac arkadaşlar, bakın bu sacı eğer böyle ileri bastırırsanız bu o yüzden yapar. Eğer öyle bir açıklık varsa bunu biraz böyle geriye doğru hafiften çekersiniz, aklınıza bulunsun. <clears throat> Bu benim kontağım. Şöyle yapayım. Kontağı görelim. Bu da benim soketim arkadaşlar. Sokette bakınız iki tane tırnak vardır. Bilmiyorum videoda görünüyor mu? Evet, şuradaki tırnak. Bir de altta var. Bunu yerinden şu şekilde çıkaracağım. Tırnakları bastırarak geriye doğru çektiğim zaman çıkacaktır arkadaşlar. Bakın çıktı.
Evet. Şimdi burada iki tane kırmızı kablo var. Hemen zaten şurada görüyorsunuz. 1, 2. Diğerleri kontak kademeleri, yarım kontak vesaire. Bu iki kırmızıyı arkadaşlar birbirine kısa devre yaptırıp aracı çalıştıracağım. Onlar da galiba 50 ve de 30 oluyor. Yani şuradaki 50 ve 30 numaralı ucular. 1, 2. Buradan da zaten takip ettiğiniz zaman görebilirsiniz. Ama şöyle bir şey var. Bakın bu immobilizer hattıdır. Hırsızlığa karşı önlem. Düz kontak yaparken de kontağın açık olması gerekiyor. Yoksa düz kontak işlemi başarısız olur. Çünkü mazot pompası yakıtı otomatik kesecektir. Bunun için bir kabloya ihtiyacımız var arkadaşlar. Şimdi şu şekilde bakın bu iki kablo sokete takılı şekilde olacak, ikisinin artısına. Daha sonra bunları birbirine değdirerek aracı çalıştıracağım. Hadi bir deneyelim bakalım. İşte bu kadar. Bu kontak termiği motor sıcakken geç çalışma da yapabiliyor. Bazen soğukken de yapabiliyor. Bunu bu şekilde deneyebilirsiniz ya da bir kontak termiği alıp o şekilde de deneyebilirsiniz. Bilginiz olsun. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Yaptığımız işlem şu arkadaşlar. Kontak termiğinin sağlamlığını kontrol ederken bakın kontağın arkasındaki o soketi yerinden çıkarıyorsunuz. Şurada iki tane kırmızı kablo var, kalın. Bakın zaten bundan başka kalın kablo yoktur. İkisi de aynı kalınlıkta, biri kırmızı siyah, diğeri sabit kırmızı renkte. Soketi çıkarıyorsunuz ve bunların arkasına iki tane şöyle kablo sıkıştırıyorsunuz ve çıkmayacak şekilde bantlıyorsunuz. Şöyle iki tane kablo ucu alıyorsunuz arkadaşlar ve bunları birbirine değdiriyorsunuz. Bunları birbirine değdirdiğiniz zaman araç çalışacaktır. Ama çok uzun süreli değdirmeyin ve mutlaka böyle bir şey başınıza geldiği zaman aracı çalıştırdıktan sonra bu kabloların uçlarını güzel bir şekilde bantlayın. Yoksa arkadaşlar marş dinamosunu yakabilirsiniz. Bilginize. Bilgi paylaştıkça güzeldir. Bu videoları beğenerek, paylaşarak başka insanların da yararlanmasına katkıda bulunabilirsiniz arkadaşlar.